Merhaba arkadaşlar. Bugün Sion'a doğru giderken yolda bir üzüm bağının yanından geçerken garip bir şey gördüm. Onu sizinle paylaşmak istedim. Sanırım üzüm bağına diğer kuşlar saldırmasın diye yırtıcı kuşların sesini bir mikrofon yardımıyla veriyorlar. Biraz sonra sanırım o sesi tekrar duyabileceğiz. Bana çok ilginç geldi. Böylece yırtıcı kuş sesi vererek diğer kuş çeşitlerini bağlarından uzaklaştırmanın yolunu bulmuşlar. Böylece Sion yolculuğumuza garip bir durumla başlamış olduk. Bugün oldukça bulutlu.
Vale, Vale.
Vale'de miyiz şu anda? Ben Sion'a henüz girmedik mi?
Vale, Vale kantonu. Martini'deyiz şu an.
Martigny isimli bölgedeymişiz. Çok güzel bir göl. Onu sizinle paylaşmak istedim. Sonbahar olmasına rağmen hala insanlar gölde çeşitli etkinliklere katılıyorlar. Keyif yapıyorlar diyelim biz ona. Bu güzel manzarayı sizinle paylaşmak istedim.
Karşıda da şey var. Wester.
Ha, orada da evet değil mi? Küçük güzel bir kamp var. Çocuk kampı. Western City isimli bir kamp var. Kamp alanı. Evet, biz de şimdi gidip şurada bir kahvemizi içelim. Arkadaşlar maskelerimizi taktık. Şimdi yavaş yavaş kahve içeceğimiz yere doğru gidiyoruz.
Hangi Valais kantonu demiştim değil mi?
Vale.
Bizde Papaz Kız Valais var. Burada da Valais kantonu var. İnsanlar sörf yapıyorlar. Sonbaharın keyfini çıkaran bir grup turist mi diyeyim?
Yerli.
Yerli turist. <laughs> Yerli turist. Şimdi buradan kendimize ne seçsek acaba?
Ich heiße Papa.
Pardon. Aa, benim en sevdiğim, pardon. En sevdiğim uzak doğu kaplamaları. Aynen bir sarma gibi sarılıyor. Ben bunlardan yemeyi planlıyorum. Güzel bir işletme. Şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim kaplamaların fiyatına bir bakayım. Sanırım bir tanesi kaç frankmış? 2 franga yakın. Evet. Şuradaki salatalara bakayım. Sanırım evet, 6 franga yakın. Civarda. Ama ben şunlardan almaya karar verdim. Sizler ne almaya karar verdiniz arkadaşlar?
Arkadaşlar. Ha, tabağa koyalım dur.
Tamam, tabak da şurada.
Sen şundan al, ben de bir tane alıyorum. Acaba taze mi?
Taze günlük yapılıyor bunlar.
Günlük canım bunlar.
İnşallah öyledir.
Öyle öyle.
Öyle canım.
Kafası gitmedi.
Kendime birkaç tane <laughs> aç gözlülük yapıp, çünkü çok seviyorum ve her zaman bulamıyorum. 3 tane alacağım. Evet. Kızım kendisine çorba mı seçti?
İster misin? Hı hı.
Ne çorbasıymış bu?
Ay şurasından akıyor.
Su?
Hiçbir fikrim yok. Sanırım
Bu yok yok, hayır, sebze çorbası.
Kabak kabak.
İşte sebze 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 çorbası seçtin sen kendine. Evet, şimdi arkadaşlar çorbalarımızı ve tatlılarımızı aldık. Yavaş yavaş faturalarımızı. <laughs> Bunun bir bedeli var. Bedelini ödeyeceğiz. Allah bedel ödetmesin. Merci. Şimdi ödememizi yapalım.
Şimdi ödememizi yapacağız. Şöyle. Ve kendi köşemizi bulduk. Sabriye Hanım, <laughs> nasıl, beğendiniz mi manzarayı?
Güzel.
Beğendiniz.
Beğendim.
Güzel. Adamcağız da bir şeyle boğuşup duruyor ama. <laughs> Gerçekten ne kadar güzel yapıyor. Aferin.
Gördün mü?
Ustalaşmış demek ki. Neydi bu yaptıkları? Sörftü değil mi?
Evet, bir tarz sörf.
Yani bir tarz, çünkü %100 sörfe de benzemiyor bazıları.
Yani sörf dalgayı kullanıp şey yapıyor.
Evet, bunlarda dalga yok ama.
Bu daha çok rüzgarı kullanıp ilerliyor.
Arkadaşlar artık sonbahardayız diye insanlar üşümesin diye düşündükleri için böyle battaniye ve post koymuşlar sandalyelerin üstüne. Arzu edenler bunları kullanabiliyorlar. Ama bugün o kadar aşırı da soğuk değildi bence. Gayet keyifli oturduk. Evet, gitmek istediğimiz yere varmak için tekrar yola çıkmamız gerekiyor. Tekrar yollara düşeceğiz şimdi.
Buradaki köpekleri seviyorum.
Çok seviyorum köpekleri.
Bizim köyün köpeklerini seviyorum.
Bakalım neredeymiş? Ha, şeymiş. Heykel şeklinde yapmışlar.
Ha şunlar.
Bu herhalde bu Saint Bernard'lardan mı?
Bu kadar büyük değiller onlar.
<laughs> Saint-Bernard değil mi bu?
Ama gerçekten büyük köpekler.
Saint-Bernard ve yavrusunu. Aa, çok şirin. Yerleştirmişler buraya. Evet arkadaşlar. Zaten buranın adı da Saint-Bernard diye geçiyor.
İkişer ikişer.
54.
Umarım daha fazla soğumadan o şatoya ve şelaleye ulaşırız. <laughs> Oldukça soğudu hava ve bulutlandı gökyüzü. Bulunduğumuz mevkide şöyle bir ormanlık alan var.